Kral tahtından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gani. Bugün sizinle birlikte yepyeni videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tek başıma oynayacağım ve tek başıma arkama yaslanıp oynayacağım. Siz de arkanıza yaslanarak izleyin arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle. Arkadaşlar bu videoda like sayısını siz belirleyin. Hadi bakalım. Kışkırtmanın devamı gelecek arkadaşlar, bu arada onu da söyleyeyim. Ama arkadaşlar bu sefer başka kişilerle de çekeceğim kışkırtmayı. Ee, unutmalarını bekliyorum. Bana da çek dedikleri için biraz unutsunlar. Ondan sonra çekeceğim onlara da ee, kışkırtmayı. Bakalım nereye atlayabiliriz? Nereye atlayabiliriz? Hmm, na, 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 na. Tamam. Hiç atlamadığım bir yer var mı? Çok var da. Şurası mesela hiç atlamadım. Ama şimdi yüzeceğiz falan da filan da falan da. TikTok lan bana ne? Mesela TikTok'ta böyle mesajlar gelebiliyor. Video. Nereye atlayacağız? Tamam, buldum. Şuraya atlayacağız. Çapraz'a üç yüz olduk, yapacak bir şey yok. Neyse. Bu like sayısını dediğim gibi arkadaşlar siz belirliyorsunuz. Bakalım kaç like gelecek, cidden çok merak ettim arkadaşlar. Ama cidden yani otuz like falan gelsin yani bayağı güzel olur yani. Çünkü diğer video elli altı like istemiştiniz. yirmi beş like istediğim halde ve o videoda tam tamına altmış aboneydik ve bizi yüz altı aboneye kadar çıkarttınız. Fakat bir hafta video çekmeyince arkadaşlar siz abonelikten çıktınız. Neyse arkadaşlar. Abi yukarı bakınca düzeliyor bu, bak yapacak bir şey yok. Bizim de böyle bir bug'ımız var. Sadece bende değil bu arada arkadaşlar bu bug. Herkeste var yani. R F'de de var. Hani R F'ye kışkırtma çektiğimiz kişi var ya arkadaşlar, onda da varmış bu bug. Neden böyle bir bug oldu? Hal, neden böyle bir bug oldu? Beni de hiç ilgilendirmiyor. Ben oynama bakarım aga. Neyse. Şöyle. Şöyle. Bir dakika. Var mı biri? Şöyle bir göz kaçırdım. Yok, tamam. Gerçi olabilir ama ben bir kere böyle baktım mı neyse. Burada yok. Şöyle bir merdivenden şöyle bakayım. Tamam, burada yok. Ben çıkmak istiyorum. Evet, yüzde yüz bir var. Şöyle. Biri var yani, bunu ben hissettim ama.
Ona bir an bozuk şeyi sandım ama değilmiş. Bozuk vardı. Oha, kar doksan sekiz mi? Ne? Bir de altı x verdi yanında. Muhteşem. Bu da muhteşem abi. İnşallah ses kayması falan olmaz arkadaşlar. iki x alırım. Çok iyi. Aha, benim en sevdiğim silah. M dört yüz on altı. Hadi bakalım. Şimdi kazanın hadi. Hadi şimdi kazanın. Oo, mermileri de verdi. Bu kadar şanslı bir loot ve bir seviye çanta mı? Ne? Arkadaşlar şu sekseni bırakıyorum. üç x'i de bırakıyorum. Ee, bunlar bana gerekmeyen kişiler. Kişilikler. Kişilikler bana iki seviye çanta ver lütfen oyun. Buraya ben girdim mi? Bismillah. Girdim. Evet. Şöyle hop. Evet, son var karşımızda ama ben çanta istiyorum. Oha! Sen ne diyorsun? Ne? Abi çıldırdınız mı siz? Oyun neler neler veriyorsun böyle. İnşallah ölmem. İlk üçe kalmak istiyorum. Çok güçlü bir lootum var. Şu an bunu kaybetmek hiç istemem. Arkadaşlar hile geldi. beş video çektim size yemin ederim. Hatta fazla da olabilir. Ama ama maalesef ki hile çıktı. Niye değiştirdin sen boş yere? Lan niye değiştiriyorsun sen? Mal mısın? Değiştirmesene salak. O kendi kendine değiştirdi. Çanta istiyorum. Bir tek çanta ya. Çanta da vermiyorsun abi. Her şey verdin. Çantayı vermiyor musun ha? Böyle de olmaz ama. Çanta ya. Nereye verdi bırakıyor? Bırak oraya verdi. Yak. Yakın da. Şimdi A V M çıkarsa ben ölürüm. Öleceğim ya. Neyse abi böyle takılalım, ben birazcık takılacağım. Böyle de bir çanta be. Allah rızası için bir çanta be. Çantayı vermiyor. Çanta yok ya. Oyuna çantam yok. P U B G oyuna çanta vermeyi mi unuttun? Anlamadım ki. Hadi. Hadi bir çanta ya. Bir çanta istiyorum ya. Sanki dünyaları istiyoruz ha. Lan çanta versene.
Hayda. Oha, burada da kar doksan sekiz. Wow. Cidden mükemmel. Cidden. Efsane ama çanta. Çıldıracağım ya, çanta vermiyor abi oyun. Oyun çanta hastası galiba. Şuralara gitmeyelim. Alandan fazla uzaklaşmayalım. Hatta şuralara falan gitmeye başlayabiliriz. Şuraya falan bakmak istiyorum. Çünkü çantam yok abi. Çanta bir seviye çanta ne? Aha, oh be. Sonunda be. Vallahi çıldıracaktım ha. Neyse abi hemen yola koyalım. Bir. Yola koyulduk. Yola koyulduk. Biz buranın rüzgarlarıyız. Yol. Neyse. Burada biri var gibi hissettim ama yokmuş galiba. Lootumuz efsane arkadaşlar. Hele şu M yirmi dört olayı efsane yakıştı ya. Çok güzel oldu. Bu M dört yüzde en sevdiğim silah, M yirmi dörtte en sevdiğim <clears throat> keskin nişancı silah, iki en sevdiğim silah aldım ve gidiyorum. İlk defa böyle şanslı video uğruna mı bilmiyorum. Yani bu kadar şans uğruna bir like atmadıysan kanka bir like eksik etme. Hadi bakalım. <clears throat> Buralarda falan adam var mıdır bilmiyorum. İşte dikkatimi çekmedi. Buradan biraz korkuyorum derken orada drop mu var? Abi bu kadar yakında bir drop var ve ben almayacağım. Alacağım tabii ki. sekiz x lan bizde yok, altı x var. sekiz x olsun alırız abi, sekiz x alacağız. Bir de üç seviye kask falan alırız. Mükemmel bir loot yaparız arkadaşlar. on altı kişi kaldı. Sıfır leş çünkü arkadaşlar ben görmedim. Bir adam yani bir adam görmedim. Görsem öldürürdüm. Bugün çok şanssız başladık galiba. Adam olarak çok şanssız başladık. Yoksa cidden çok şanslıyız. Oo, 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 oo. Kime sıktın lan sen? Ya kime sıkıyorsun sen? Kime sık? Aha gördüm ben seni. Oo. Oo. Ee, ee, beni gördü. Muhtemelen beni gördü. Büyük ihtimalle beni gördü. Şöyle. Şöyle şuraya geçebilirsek. Nerede bu? Hı, göremiyorum. O güzel bir loot yapmış o da. O da güzel bir loot yapmış. Şu an biz bittik.
Nerede bu ya? Gördüm ben seni. Bak öyle. Sen oradasın. Kendini belli ettin. Oha. Gördüm ben seni ama arkadaşlar ölmek istemiyorum. Ee, şu an sıkıntılı bir durumdayım. O da taramalı almış. Çok güzel. Biraz şöyle. Eyvah. Gördüm, sıktım ben. Bayağı bir sıktım. Ben bayağı bittim ya. Ben niye buraya geldiysem. Abi arkadaşlar çok heyecanım var. İzlemeyi unutmayın. Bir like izleyin. Çünkü öleceğim ben birazdan. Büyük ihtimalle. Abi adam pro çıktı ha. Adam harbi harbi adam pro çıktı ha. Ne dersiniz? Adam bildiğin döktürüyor şu anda da. Adam bayağı iyi oynuyor ya. Ben ona yetişemem. Şu anda bomba deneyeceğim. Hop. Ne? Ya abi arkadan vurmayın Allah aşkına ya. Arkadan vurmayın ya. Vallahi bak ya. Arkadan vurmayın ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. on bir dakikada azmış. Neyse arkadaşlar, bugün bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Görünüşlerde ikinci maç yapıyorum ama şarjım yetmez arkadaşlar. Montaj falan anca arkadaşlar. Hatta yetmez bile. Montaja şarjı takıp baştan devam edeceğim. Montaja falan. Arkadaşlar bu videoya like sayısı sizden arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyorum. Kral tahtından e, kral tahtında inşallah arkadaşlar. <laughs> Neyse, çok boş iş yapmayalım. Arkadaşlar e, şu an süre geçirmeye çalışıyorum ki on üç dakika olsun arkadaşlar. Neden on üç dakika arkadaşlar? Çünkü ne kadar çok dakika arkadaşlar o kadar güzel like'lar diyormuşum. Hayır değil. Ama arkadaşlar şimdi e, bu videoya hani bir, bayağı bir like bekliyorum arkadaşlar. Bayağı bir. Bayağı bir. Bayağı bir like bekliyorum. Çünkü arkadaşlar ooo arkadaşlar Ghost maçtaymış. Bizimkiler hep maçtaymış arkadaşlar. Biz onlarla oynarız şarjdayken. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.